Şehri Gündem programı olarak sıfır iki PUSULA İnşaat Mühendislik ve Gayrimenkul Değerlendirme firmasına konuk oluyoruz. Yanımızda harita mühendisi ve firma sahibi Orhan Bilgiç Beyefendi var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Orhan Bilgiç adım. Ee, bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. Ee, iki bin yedi yılında Afyon Kocatepe Üniversitesi harita bölümünden mezun oldum.
Firmanızın kuruluş aşamasından bahsedebilir misiniz?
iki bin on üç yılına kadar biz, e, hem harita sektöründe, e, işlerimizi yaparken aslında, e, inşaat sektörüne çok uzak değil, yabancı değildik. Zaten, e, inşaatın en başından en sonuna kadar her aşamasında teknik açıdan bulunuyorduk. E, bize düşen sadece, e, inşaatın hem finansmanını sağlamak, ayrıca teknik, e, ekibinden ziyade inşa ekibini bir araya getirip inşaatlar yapmak. Bu hususta işte nasıl bir yol yürüyeceğimizi, e, ekip arkadaşlarımızla beraber düşündük. Biz, e, sıfır iki Pusula'yı, e, inşaat firması olarak Osmanlı konutlarını da, e, konut sektöründeki markamız olarak oluşturduk. Osmanlı konutları, e, iki bin on beş yılında ilk kazmasını vurdu. iki bin yirmi yılına kadar, şimdiye kadar on tane, on adet projeye imza attık. E, sekiz tanesi bitti, iki tanesi de bitme aşamasında.
Tamamlanan projelerinizden bahsedebilir misiniz?
Adıyaman'ın en gözde yerlerinde yapıyoruz zaten. Hem müşteri kitlemiz, hedef kitlemiz, segmentasyonumuz orada. Hem de, e, ismine layık, ismine yakışır yerlerde yapmaya çalışıyoruz Osmanlı konutlarının. E, Cumhuriyet Mahallesi'nde, Yeni Mahalle'de, Adıyaman'ın en gözde yerlerinde. E, ara ara da böyle bazı, e, ara mahallelerde vatandaşlarımızın talebi üzerine veya arsa sahiplerinin talebi üzerine de ara yerlerde de yaptıklarımız oldu. Ama yoğunluklu olarak Cumhuriyet ve Yeni Mahalle'de iş yapıyoruz, oralarda çalışıyoruz. Osmanlı konutları olarak isim, e, site isimlerini, e, geçmişimizi yad ederek, geçmişimizi hatırlayarak, e, onları da, e, anarak, e, telaffuz etmeye, kurmaya çalışıyoruz. Bunlar işte Fetih Sitesi, Fatih Sitesi, bin dört yüz elli üç apartmanı, bin yetmiş bir Malazgirt apartmanı, ondan sonra Mehmet Akif apartmanı gibi. Biz daha çok geçmişimizle yad edilmek, geçmişimizle anılmak istiyoruz. O yüzden geçmişimizi hatırlatan isimler zikretmeye özen gösteriyoruz. E, hatta, e, yeni bir proje düşünüyoruz. E, yüz dairelik yaklaşık bir proje olacak.
on beş bin metrekare alan üzerinde yüz daire dört artı bir, iki yüz on metrekare büyüklüğünde. E, site ismi olarak da bir e, pazar araştırması ile beraber şu andaki öne, öne çıkan isim Payitaht. Yani şu anda bu ismi ilk defa size zikrettik. Payitaht ismi e, başkent manasında hem Osmanlı konutlarıyla özdeşleşmiş hem de geçmişimizi bize hatırlatan, bizi e, geçmişimizden koparmayacak isimler telaffuz ediyoruz. Ne yapıyoruz? Geçmişin zarafetini geleceğin konforuyla birleştiriyoruz.
İleriye yönelik hedef ve projeleriniz nelerdir?
İleri yönelik hedefimizde aslında e, şirketimizin konut sektörünü biraz daha e, büyüterek Adıyaman'ın dışına, Adıyaman'ın dışında da işler yapmak. Orada da Osmanlı konutlarıyla insanları bir araya getirmek. E, hem orada da Osmanlı konutlarını, Osmanlı'yı hatırlatmak. E, aynı şekilde orada da e, geçmişin zarafetini gelecek konforuyla bir araya getirip Osmanlı konutlarının işte geçmişimizden neler beklediğimizi veya neler görebileceğimizi insanlara göstermek.